Esnafımızın ve vatandaşlarımızın dikkatine. Pazar duası yapılacaktır. İşlerimize bir müddet ara vermeniz önemli buyurulur.
Başkanım hoş geldiniz.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ya Erhamer Rahimin. Mahalli pazarımız olan etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu birlikteliğimizi hürmetli ve hayırlı ve mübarek eyle. Ya Rabbel Alemin, her türlü zorluktan, darlıktan, kibir ve gururdan, aldatmak veya aldanmaktan sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, senden korkmayan kalpten, seni zikretmeyen dilden, senin rızan için çalışmayan gönülden, şeytanın vesvesesinden, kabul olmayan duadan, haram kazançtan, her rızkımızı bollaştır, bizleri haramdan uzaklaştırıp helaline yaklaştır. Ya İlahel Alemin, bizleri alışverişlerimizde dürüst olmayı, aza kanaat etmeyi, helalinden kazanmayı nasip eyle. Ya İlahel Alemin, uzaktan ve yakından pazara gelip amin diyen kullarını boş çevirme. Ya Rabbi, vücutlarımıza sıhhat ve afiyet, hepimize hayırlı ömür, her işimizi de hayırlı eyle. Ya İlahel Alemin, her iki cihanda bizleri aziz ve bahtiyar eyle. Milletimize ve memleketimize birlik ve düzen ihsan eyle. Ya İlahel Alemin, dualarımızın helal, bol ve bereketli olması için, mazhar olması için ve bilhassa Allah rızası için Celle ve Alel Fatiha.
Bu gelenek uzun yıllardır devam ediliyor pazar yerimizde. Daha önce salı pazarıydı. Şimdi hem salı hem çarşamba pazarı şeklinde haftada 2 gün pazar açılıyor ve geleneksel olarak bu esnafımız işe başlamadan önce işinin bereketi için, işlerinin daha iyi gitmesi için böyle bir gelenek, dua geleneği var. İnşallah umuyoruz ki pazarcı esnafımızın umduğu gibi duaları kabul olur, işleri bereketli olur, işleri rast gider. Biz de onların daha iyi ortamda hizmet verebilmeleri için, daha iyi ortamda mesleklerini icra ettirebilmeleri için gereken her türlü desteği belediye olarak yapmaya çalışıyoruz ki onlardan en önemlisi de yaklaşık 10 yıl önce yapmış olduğumuz bu pazar yeridir, kapalı pazar yeridir. İnşallah nasip olursa bu dönemde ikinci bir pazar yerini de açmak istiyoruz. Yozgat'ın köylerinde epeyce tarımla uğraşılıyor. Epeyce de sebze meyve de yetiştiriliyor ama bu köylülerimiz ancak Yozgat'ın bu yerel pazarlarında bu ürünlerini sunabiliyorlar. Bunun dışında ilin dışına gönderme, daha doğrusu ihracat türünde herhangi bir çalışma yok. Ama bunun olması Yozgat ekonomisine çok büyük bir katkı sağlar. Bu sadece bizim belediye olarak başarabileceğimiz bir şey değil. Devlet kurumlarının işbirliği içerisinde böyle bir ortam hazırlanırsa Yozgat'ın ekonomisine de çok büyük faydası olur.